Merhaba arkadaşlar. Benim adım Kaşif Çocuk. Her şeyi merak eder, keşfetmeyi severim. Ben Allah'ımızı çok merak ediyorum. Hem bizi çok seven, bizim için bunca nimetleri yaratan, çok sevdiğimiz Rabbimizi görmek ve onunla konuşmak çok güzel olmaz mı? Ne dersiniz? Var mı aramızda benim gibi merak eden? Peki Allah'ımızı tanıyan, nerede yaşadığını bilen veya bir yerlerde onu gören? Benim bir dedem var. Çok okur, çok bilir. Dedemi tanıyanlar hep bir şeyleri ona danışır, öğrenir. Ben de ne zaman işin içinden çıkamasam kaşif sorularım ona yönelir. Dedemin dediğine göre bizim duyu organlarımızın varmış bir sınırı. Öyle her şeyi görüp duyamıyormuş insanların gözleri kulakları. Sınırlı olan hasletlerimizin farkına varıp sınırsız olan Allah'ı unutmamamız içinmiş dünyanın bu düzeni kuralı. Mesela mikropların var olduğunu biliyoruz ama çıplak gözlerimizle onları göremiyoruz. Karıncanın ayak seslerini var olduğunu biliyoruz ama duyamıyoruz. Orada çok uzaklarda dağların, yolların ardında başka şehirlerin, başka köylerin, başka başka insanların olduğunu biliyoruz ama gitmeden göremiyoruz. Bir keresinde dedem etrafına dikkatlice bakarsan Allah'ın varlığını görebilirsin demişti. Demişti demesine de acaba ne demek istemişti? Allah'ın varlığını mı görmek? Bir şeyi ya görürüm ya göremem. Varlığını görmek de şimdi ne demek? Düşündüm taşındım. İşin içinden çıkabildim mi bir bakalım. Mesela gece gökyüzünde seyrettiğim yıldızları gündüz göremem. Ama uzayda hala var olduklarını bilirim. Rüzgarı göremem ama sallanan dallardan, uçuşan yapraklardan varlığını hissederim. Annemin bana olan sevgisini göremem ama varlığını bana olan bakışından bilirim. Bu demek oluyor ki Allah'ımızı göremesem de yarattığı şeylere bakarak Allah'ımızın varlığını pek tabii görebilirim. Ve Rabbimiz her yerde olduğuna ve bizi her yerden duyduğuna göre istediğim her anda onunla konuşabilirim. Bizi bu kadar çok sevdiğin, yarattığın nimetlerinle biz kullarını mest ettiğin için sana sonsuz teşekkür ederim canım Rabbim.